Züleyha nereye? Yine ayaklanmışsın.
Yuzarsif'in döneceğini duydum. Onu görmek için Nil'in kenarına gidiyorum.
Onun geleceğinden bu kadar emin misin?
Eminim. Er ya da geç gelecek.
Gördünüz mü? Ne kadar saf ve masum. Senin alaylı gözlerini bile duymazdan geldi.
Aklını kaçırmış gibi duruyor. Yine de ben ona saygı duyuyorum.
<laughs> Bir deliye saygı mı duyulurmuş? Çocuklar ve gençler ona Yusuf hakkında yalan yanlış haberler getiriyormuş. Sonra da ondan para koparıyorlar. <laughs>
Bütün servetini elinden almalarına rağmen yine de ümidini kaybetmiyor.
Yuzarsif hakkında bir haber duyar duymaz hemen yola koyuluyor.
Halbuki Yuzarsif her gün başka bir şehirde. Onu görmek mümkün değil.
Ne oldu? Senin bu Yuzarsif'in gelmedi mi?
Bekliyorum. Eninde sonunda gelecek. Yusuf'um gelecek.
Emin misiniz efendim?
Kesinlikle. O gelecek. Ay her zaman bulutun ardında kalmaz ki.
Lütfen efendim, artık buna bir son verin. Her gün başka bir şehirde olduğunu duymadınız mı? Tepsi çok az geliyor.
Üzüntüden gözlerine ak düştü. Vazgeçin.
Biliyorum. Vefasızlık yapıyor. Benim işim beklemek. Yusuf'un işi de bekletmek. Gelinceye kadar her gün burada oturacağım. Her gün.
Bu kadar çok beklemekten bıkmadınız mı? Bu bekleyiş daha ne kadar sürecek?
Sen hiç aşık oldun mu? Benim bütün hayatım bir bekleyiş. Bir beklentim yoksa neden yaşayayım ki?
Bu bekleyiş bana ümit veriyor. Benim hayatımın bir hedefi var. Yusuf'un kokusu. Yusuf'un kokusu geliyor. Ben bu kokuyu duyuyorum. Buralarda olmalı.
Hayal görüyorsunuz hanımefendi.
Yakınlarda.
Yusuf burada yok.
Hayır, hayır, hayır. Bundan eminim. Yakınlarda olmalı. İyice bakın.
Vazgeç artık deli kadın. Yüzarsif'in burada ne işi olabilir ki? Affedersiniz hanımefendi. İsteyerek bağırmadım. Kendimi kaybettim.
Sana kızmıyorum. Şikayetim Yusuf'tan. Eğer o gelseydi, o kadar çok azar işitmezdim. Ama o bir gün gelecek. İşte o vakit bu bekleyiş sona erecek.
Nereye gidiyorsunuz? Hava soğuk, üşüteceksiniz.
Sıkı giyinerek soğuğa çare bulabilirsiniz. Gökten taş yağsa bile yine de gideceğim.
Bekleyin. Hava düzelsin beraber gideriz efendim.
Aşıklık töresinde evin bir köşesinde oturmak yoktur.
O taş heykelin altında o kadar oturdun, o kadar bekledin de ne oldu? Yusuf geldi mi? Yapmayın efendim.
Bu kadar çok beklemekten bıkmadın mı?
Niçin anlamıyorsunuz? Ben geceleri Yusuf'u görmek arzusuyla gözlerimi yumuyorum. Sabahları da onu görmek ümidiyle o heykelin altında bekliyorum. Yusuf'u beklemek benim bütün hayatım. Hiçbir ümidimi kaybetmedim. Beklemekten yorulmam. Yusuf'tan geriye bana sadece bekleyişi kaldı. Bana bunu da mı yasaklayacaksınız?
Biz senin peşinden gelmeyeceğiz.
İstediğin yere gidebilirsin. Sen aklını kaçırmışsın. Deli divanesin.
Sen hayatını bir hiç uğruna harcadıysan biz niye harcayalım?
Hadi gidelim. Ben bu havada dışarıda kalmayacağım Tama. Ona acımanın bir yararı yok, anladın mı? Hadi gidelim.
Bu ne halin Züleyha? Senin evin barkın yok mu?
Zindan kadar karanlık, mezar kadar dar ve saray kadar büyük bir evim var.
Ne olursa olsun bundan iyidir. Burada hastalanırsın.
Birini bekliyorum. Geleceğini söylediler. Eğer gelmezse dönerim.
Gidelim.
Ne oldu? Hani beni kendi halime bırakmıştınız?
Çok uğraştık ama olmadı.
Size alışmışız efendim. Gözlerimizi açtığımızdan beri sizi gördük. Ve sarayınızda büyüdük. Başka yer bilmeyiz ki.
Beni rahat bırakın. Yalnızlığımı bölmeyin.
Ama sizi yalnız bırakamayız ki hanımefendi.
Sizinle olduğumda yalnızlaşıyorum. Her zaman, her yerde Yusuf benim yanımda. Ama siz geldiğiniz zaman beni terk ediyor.
Bu dünyevi bir aşk mı? O Yuzarsif'in bedenini mi arzuluyor?
Saçmalama lütfen. Züleyha için bir beden kalmış mı ki öyle bir kavuşma istesin?
Yaşlandıkça daha sevimli oluyor.
Hem Züleyha'yı seviyorum hem de Züleyha'nın aşkını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.